Selam arkadaşlar. Sesim geliyor mu acaba? Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu acaba? Tantuni yapacağız. Malzemeleri hazırladım. Piyazı, domates, kıyma. Kıymadan yapacağım. Hoş geldiniz. <laughs> Yalnız değilmişim. <laughs> İnanın çok zor oluyor bir elle tutmak. Ben buna bir şeyler bulmam lazım. Bir çare. Tekerle karıştırmak da zor oluyor. Hoş geldin Işılcı. Selam Meltem, hoş geldiniz. Ee, tantuni yapıyoruz. Kıymadan. Bakalım nasıl olacak. Canlı canlı Işılcı. <laughs> Teşekkür ederim Fatma Eski'den. Evet, bu sefer yetişti. Işıl. Hiç tantuni yaptınız mı evde? Hoş geldin Gülgül bacı. Evet, canlı canlı yemek pişiriyoruz. Hepiniz buyurun gelin. Zor oluyor ama. Ama böyle beğenirseniz arada yapacağım. Canlı çekimlerimizi. Kıyma, beş yüz gram kıyma hazırladım. Onu kavuruyorum. Piyazını hazırladım. Ee, buyurun valla çok sevinirim. Aynen. Domates, işte yeşillikler. Sonra lavaş ekmeği. Bu sefer hazır. Hazıra konacak. Her şeyi de yapılmaz ki, değil mi ama? <laughs> Vallahi hepiniz buyurun gelin.
Ben size e, yazamıyorum. Konu, sizin yaz, yazdıklarınızı okuyorum sadece. Ona göre cevap veriyorum. Evet, acıktık. Öğlen vakti. Çocukların okuldan gelme vakti. Bizim burada öyle. Siz de bir koşu yapın aslında. Kolay bir şey. Kıymayı kavuracağız. Yağla biraz. Sonra yağ ilave edeceğiz. Baharatlarını ilave edeceğim. Domates ilave edip sonra lavaş ekmeğine sebzelerle sıkacağız. Umarım güzel olur. Bu arada yayınlarımızı da paylaşırsanız sevinirim. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Okullarımız henüz kapanmadı. İki hafta daha var. Bu ayın sonu. Burada öyle. Hoş geldiniz Nüzhat Doğan Hanım. Ee, biz tantuni yapıyoruz şu anda. Kıymadan. Bir yandan da YouTube için videomu da hazırlıyorum. Ya siz de lütfen YouTube kanalıma abone olun, olur mu? YouTube ve Instagram. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Farklı paylaşımlar yapıyorum. Hep Facebook'taki gibi paylaşımlar yapmıyorum. Değişik şeyler yayınıma alıyorum. Biri bana gelsin de şu kameramı tutsun. <laughs> Teşekkür ederim Tülay Gülkan Hanım. Ev yapımı tantuni. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz. Piyazımız hazır. Evet. Biraz acı kullanacağım. Biraz karabiber kullanacağım baharatlardan. Kırmızı toz biber kullanacağım. Ve tuz kullanacağım. Ama sonra su, da, su ilavesi yapacağız. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Benim yemek vaktim aslında bu saatler, öğle vakti. Genelde bu saatlerde yemek yapıyorum. Eğer kolay bir şeyler hazırlarsam tek elle yapabileceğim. Size her öğlen yapabilirim canlı yayın. Buyurun. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi kapakları açmam için kamerayı bırakmam lazım biraz. Pardon. Önceden hazırlamış olsaydım. Evet. Şimdi acı yapacağım biraz. Ben acıyı seviyorum. Karabiber. Kırmızı biber. Um, tuzumuz. Tuzumuz burada. Evet. Ve domatesleri ilave edeceğim. Şöyle. Tantuni yapıyoruz. Ev yapımı. Hoş geldiniz yeni katılanlar. Piyazımız hazır. Ee, domatesleri ilave ettim kıymaya. Sonradan yeni katılanlar oluyor ya, sanırım onlar bilmiyor. Teşekkürler, hoş geldiniz. Ben bu arada kaçırdım YouTube için çekim yapmayı. Hepsi birden yapılmıyor işte. Biraz su ilave edeceğim ama. Birazcık su ilave edelim. Evet. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Malzemeler beş yüz gram kıyma kullandım. iki domates ve baharatlar tuz, karabiber, pul biber ve toz biber kullandım. Biraz sıvı yağ, biraz su. Pişecek. Daha sonra tantuniyi saracağız. Kapatalım mı? Ne dersiniz? Aynen. <laughs> Hızlı videolar öyle. <laughs> Hızlandırılmış hali ama maalesef gerçek böyle. Ya inanın stres de oluyor. Sıkıntı basıyor. Neden kızdınız? <laughs> Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Kapatalım mı? Sonra sarılmış haliyle tekrar canlı yayın yapalım mı? Bir şeyler yazarsanız ona göre. Hazır kullanacağım. Kendim yapmadım bunu. Bu sefer. Teşekkür ederim. Evet, onun için bir çözüm bulmam lazım. Elimle tutunca doğru düzgün iş de yapamıyorum. Çaresine bakmam lazım bunun. Instagram ve YouTube kanallarımızda lütfen abone olun. Sevinirim yok. Yani orada da güzel tarifler paylaşıyorum. Facebook'ta paylaşmadığımız tarifler, videolu tariflerin hepsi orada. Yayınlarımızı paylaşırsanız sevinirim. Daha çok kişiye ulaşırız. Buyurun. Keşke öyle bir imkanımız olsa. Hepinizi beklerim. Buyurun hepiniz. Evet, acıktık. <laughs> Öğle vakti. Ben sizin yerinizi de yiyeyim. <laughs> Kilo yapar sonra.
Aslında oldu sayılır. Yani kıymamız oldu, hazır. Şimdi dürüm yapıp e, sıkılabilir. Ben onun için hazırlık yapmadım. Tabakları. Yemek tantuni yapıyoruz. Ev yapımı tantuni. Piyazımız, hazır dürüm ekmeğimiz, <laughs> lavaş ekmeği ve etimiz hazır. Takviye edilebilir su az gelirse. Şu an iyi. Ama biraz daha durursa edilebilir. Sarımsak koymadım çünkü hafta ortası olduğu için maalesef sıkıntı oluyor. Biz de yemiyorlar. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar, e, ne pişiyor? Tantuni yapıyoruz, ev yapımı. Ayran tabii ki olmazsa olmaz. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Canlı yayını kapatayım ben. Olmazsa sonra tekrar bağlanırız. Şimdilik bu kadar. Aslında bitti sayılır. Sadece sıkılıp yenilecek. Ekmeği içine atacağım. Böyle. Evet, artık bundan sonra sık sık yakala, yani bağlantı yapabilirim. Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Sonra resim atarım size. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi elimde tutuyorum ya, katlayamıyorum, anlıyor musunuz? Hani tam sıkamayacağım. Problem olacak. Bırakmam lazım kamerayı. <laughs> Teşekkür ederim. Şuradan bir tabak almaya çalışayım. Makine dolu. Boşalması lazım. Bakalım, deneyelim. Tadına buyurun bakalım. Ee, kaşık lazım. Şöyle yapalım. Evet. Piyazımızdan koyalım.
Oluyor mu? Domates koyalım biraz daha. Ve sıkalım. Anca bu kadar becerebildim tek elle. <laughs> Böyle. Buyurun. Bu kadar. Yani kaç dakika sürdü ki? Toplam yirmi dakika bile sürmedi yayınımız. Ve yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.